Babam otuz Mart seçiminde kendisinin istediği partiye oy vermezsem evlatlıktan reddedeceğini söylüyor. Bu konuda ne yapmalıyım? Her Müslüman kendisi sorumludur. Babanın hakkı elbette büyüktür. Ama mesela dese ki filanla evlenmeni istiyorum, onunla evlenmek zorunda mıdır? Ekseri mezheplere göre değildir. Yani bu gibi konularda babanın hatırını kırmamak güzeldir ama mümkün olduğu kadar. İnsan kendi cennetini kendisi kazanmak zorundadır. Doğruyu yapmak zorundadır. Doğruya uymak zorundayız. Babalarımıza değil. Baba yanlış bir şey söylüyorsa babana itaat edemezsin, karşı da gelmezsin. Ne demek yani? Yani isyan etmezsin, babana bir sürü laf söylemezsin ama ona da itaat etmezsin, doğruyu yaparsın, onun dediğini değil. Müslümanın bu gibi meselelerde tavrı bu olmalıdır.